Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere güzel bir modelimizi anlatacağım. Modelimiz aslında angora iplerde çok şık oluyor. Ama ben burada özet bir anlatımını yapacağım. Sizler istediğiniz şekilde istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Öncelikle bir ters bir düz lastiğimiz var. Burada tam ortayı belirleyeceğiz. Yani şimdi sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi bir. Şimdi burada e, ortaya gelene kadar işlem yapacağız ama öncelikle tam eşitleyeceğiz. Ortadaki ilmeğimiz düz olacak. E, burada olduğu gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on birinci ilmek. Tam ortadaki ilmek düz bakın. Düzgün görünmesi için, yani bu bir e, kural kanun değil ama şu anki lastiğe uyumlu olması için bu şekilde ayarlayalım. Bakın burada ters altta düz üst olacak şekilde soldan sağa bir kesim yapıyorum. Lastik üzerine başlayacaksınız bu modeli bu şekilde yapın. Zaten bu modelin özelliği de lastik üzerine başlanınca güzel olması. Bir doladım. Yine aynı şekilde ters altta düz üst olacak şekilde soldan sağa bir kesim. Doladım. Ters altta düz üst olacak şekilde bir kesim. Şimdi bir tane daha kesiyoruz. Önce kesip sonra dolama işlemi yapıyoruz burada. Kestik, doladık, kestik, doladık. Bu şekilde en son kestik, doluyoruz ve bu ortadaki bir, iki, üç ilmeği düz ördük. Tam ortası burası. Şimdi doladım. Sağdan sola kesim. Şimdi tam tersini yapıyoruz. Buraya kadar soldan sağa kesimdi. Bundan sonrası sağdan sola kesim. Doladık. Sağdan sola bir kesim. Yani önce dolayıp sonra kesiyoruz burada da. Örgünün yarısına kadar e, soldan sağa kesim. Yarıdan sonrasında sağdan sola kesim. Evet. Bu şekilde ilk kurulumu yapmış olduk. Şimdi arka yüzden komple tüm ilmekleri ters örüyoruz. Artık lastik olayı yok. Bundan sonrası sadece bir dola bir kes model olacak. Bu modelimizden bluz ve süveterler çok güzel oluyor. Özellikle angora ipten yapılırsa çok güzel oluyor. Bu sebepten dolayı da etek ucuna bir ters bir düz lastik yaparsanız sonuç güzel olur. Şimdi ön yüze geldik. Kenar ilmeği aldık. Burada daima kesilen ilmek bir önceki sıradaki dolanan ilmek olur. Onun için yanındaki ilmeği bu şekilde düz örüyorum. Burada Bakın alttaki dolanan altta kalacak, kesilen üstte olacak şekilde soldan sağa bir kesim, bir doladık. Soldan sağa bir kesim, bir doladık. Soldan sağa bir kesim, bir doladık. Bakın tam ortaya geliyoruz. Bir alt sırada ortada üç düz örmüştük. Şimdi burada o üç düzün birincisiyle alt sırada dolanan ilmeği soldan sağa kesiyoruz. Bir doladık. Bir düz. Bu bir düz tam orta. Şimdi doluyoruz. Diğer üçüncü düzü burada bir alt sırada dolanan ilmekle beraber sağdan sola bir kesiyoruz. Doluyoruz. Sağdan sola bir kesiyoruz. Bakın yine alt sırada doladığımız ilmek altta kalacak şekilde. Doluyoruz. Bir kesiyoruz. Doladım, bir kestim. İki tarafa ayırmış olduk bu şekilde. Şimdi arkadan komple tüm ilmekleri ters öreceğiz. Bu ortadaki ilmeğimiz bir sıra tek düz oluyor, bir sıra üç düz, bir sıra tek düz, bir sıra üç düz oluyor. Modelin düzenli bir şekilde bozulmadan ilerlemesi için buna dikkat edelim. Evet, bu şekilde bakın. Yine aynı şekilde buradaki iki ilmeğimizi soldan sağa kesip bir doluyoruz. Alt sırada dolanan ilmek altta kalacak şekilde soldan sağa bir kesip bir doluyoruz. Sürekli olarak alt sırada dolanan ilmek altta kalacak şekilde. Bakın ortadaki birinci sırada üç ilmekti. Bir sonraki sırada tek ilmek. Şimdi burası üç ilmek. bir, iki, üç ilmek. Doladım, sağdan sola bir kesim, doladım, sağdan sola bir kesim. Model ortaya çıkmaya başladı.
Bluz ve süveterlerde güzel olur dedim ama böyle ajur desenli e, şık çoraplar örmek isterseniz patik ya da çorap, onun bilek kısmında da bu şekilde kurulum yapabilirsiniz aynı şekilde. Eşit görünmesi için. Evet, komple tüm ilmekleri ters örüyoruz arkada. Herhangi bir işlem yok. Onun için hızlı geçiyoruz burayı. Şimdi geldik yine ön yüze. Burada aynı şekilde soldan sağa kesim devam. Soldan sağa keserek devam ediyoruz. Bakın ortada bu sefer bir ilmek kalıyor. üç, bir, üç, bir şeklinde orta bu şekilde devam ederek gidiyor. Evet, sıra sonuna kadar gelelim. Yeterince anlaşılır olmuştur umarım. Videomuzu burada sonlandıralım. Bakın bu ipimizde de çok şık bir görüntü oluştu. Kalın olmasına rağmen. Bakın burada da ince ipimizde de çok hoş görünüyor. Ortadan bu şekilde görünüyor. Bakın burada da bir, üç, bir, üç şeklinde ortadaki düz ilmek. Aynı şekilde kenara açılarak gidiyor. Lastik üzerine kurmamızın sebebi bu şekilde. Bakın alttaki düzler nasıl modelle uyumlu hale geldi. Süveter ve bluzlarda bu görüntü çok şık oluyor. Evet, anlatacaklarımız bu kadar. Modelimizin arka yüzü de bu şekilde. Tamamen ters örgü, ön yüzü de bu şekilde. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.